Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. İki cüzdan Coinbase'den 507 milyar Shiba Inu ekledi. Shiba ile ilgili habere başlarken, bir sonraki Shiba haberini almak için lütfen şimdi abone olun. Shiba Inu'nun iki zengin yatırımcısı, son 24 saatte 4,69 milyon dolar değerinde SHIB ekledi. Etherscan.io verileri, iki gelişmekte olan Shiba Inu yatırımcısının, son 24 saate iki ayrı işlemle Coinbase 10 etiketli Coinbase bağlantılı cüzdanın birinden 4,69 milyon Amerika Birleşik Devletleri doları değerinde 507,54 milyar devasa bir SHIB topladığını bildirdi. Saat. İşlemlerin dağılımı. Gelişmekte olan Shiba Inu balinası 2,51 milyon dolar değerinde SHIB biriktirdi. Etherscan.io'ya göre gelişmekte olan balina, bundan yaklaşık 16 saat önce gerçekleştirilen tek bir işlemde Coinbase'den 2,51 milyon dolar değerinde 272,01 milyar devasa bir SHIB topladı. Veriler ayrıca balinanın yeni doğduğunu ve cüzdanında yalnızca SHIB'i tuttuğunu ortaya koyuyor. Gizemli balina, cüzdanına 235,53 milyar SHIB ekledi. Aynı zamanda başka bir balina aktif hale geldi ve önemli bir işlemde Coinbase'den 2,17 M dolar karşılığında 235,53 milyar gibi devasa bir SHIB satın aldı. Bu balina şu anda 5,05 milyon dolar değerinde 546,21 milyar Shiba Inu'ya sahip. Shiba Inu'nun balina birikiminin yanı sıra Shiba Inu topluluğu, neredeyse her gün milyonlarca Shiba Inu jetonunu dolaşımdan çıkarmaya devam ediyor. TheCryptoBasic tarafından daha önce bildirildiği üzere Shiba Inu topluluğu, son 24 saat içinde 13 ayrı işlemle 64,88 milyondan fazla SHIB'yi yok etti. Sonuç olarak, Shiba Inu'nun yanma oranı son güne göre %44,97 gibi muazzam bir artış gösterdi. Öte yandan, büyük borsalar Shiba Inu'nun rezervlerinin bir parçası olmasını tercih ediyor. Son rapora göre Binance ve Crypto.com, rezervlerinde toplu olarak 1,50 milyar değerinde SHIB'e sahip. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.